Şimdi hem bu göç meselesini de hem de evet ne olacak? Yani Türkiye bugün Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ifadeleri vardı. Görüşüldüğünü de söylüyor Taliban'la. Peki bu görüşmelerin üslubu, tarzı nasıl olacak ve sonuç olarak Türk askerinin hali, durumu ne olacak, nasıl şekillenecek? Bütün bunları sormak, danışmak istedik. Musa Özuğurlu gazeteci büyüğümüz bizimle birlikte internet bağlantısıyla. Efendim hoş geldiniz.
Merhaba, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Şimdi öncelikle şu e, göç meselesinden bir başlayalım mı? Çünkü on bir Ağustos'la on beş Ağustos arasında ciddi anlamda bir fark var Sayın Cumhurbaşkanı'nın sözlerinde. Çünkü on bir Ağustos'ta demişti ki yani bunlar sosyal medyanın uydurmalarıdır demişti. E, böyle bir abartıldığı gibi bir göç akını söz konusu değildir demişti. on beşinde bakıyoruz İran üzerinden gelen Afgan göçmen dalgasıyla karşı karşıyayız dedi. Keza dün de yine Avrupa'nın mülteci ambarı olmak zorunda değildir Türkiye dedi. Buradaki değişikliğin temel sebebi ne gibi görünüyor baktığınızda Musa Bey?
Tamamen diplomasi masası demek lazım buna. Çünkü sonuç itibariyle Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu mesajları sadece içeriye yönelik değil, aynı zamanda bu konuyla ilgili olarak şu anda dünyada üstelik Türkiye'nin çok yakın müttefikleri ya da işbirliği yaptığı ülkeler nezdinde çok ciddi ve çok yoğun bir tartışma devam ediyor. Çok yoğun bir faaliyet söz konusu ve mültecilerin bundan sonra sadece Türkiye anlamında değil ama kendi ülkeleriyle ilgili olarak da ne olacağı, nerelere doğru gidebileceği, ne kadar gidebileceği, yani nicelik ve nitelik açısından bu meseleyi çok ciddi tartışıyorlar, konuşuyorlar. Bu birinci tarafı. Bir diğer tarafı şu, Türkiye'nin e, Afganistan meselesinde e, hem küresel çapta hem de Afganistan'la ikili ilişkilerinde bundan sonra pozisyonunun ne olacağı. Şimdi bütün bunları değerlendirdiğimiz zaman Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın aslında bu mesajları bir şekilde Avrupa'ya, Amerika Birleşik Devletleri'ne verdiğini e, görebiliriz. Onlarla yapılan bir takım görüşmeler, pazarlıklar söz konusu ne olursa olsun. Yani bu meseleler gerçekten de işte e, C H P lideri Kılıçdaroğlu'nun söylediği gibi önceden konuşulan meseleler aslında sadece bizim kamuoyumuza geç yansıdı. E, ama bu meseleler konuşuluyor ve ciddi bir biçimde konuşuluyor. Bu, bu da şu demektir. Bu konuyla ilgili olarak demek ki Türkiye ile Amerika Birleşik Devletleri arasında, Türkiye ile Almanya, Türkiye ile Fransa, Türkiye ile Avrupa arasında bir net bir ittifak söz konusu değil ve pazarlıklar devam ettiği için de gündelik olarak hatta saat saat değişebilen bir takım ifadelerini görüyoruz Cumhurbaşkanlığı. Bu bir tarafı. Bir diğer tarafı da şu, gerçekten de Türkiye'de bu konu uzun zamandır tartışılan bir konu ve bir milli güvenlik meselesi olduğunu öne sürenler, savunanlar da var. Yani bunun bir gerçek bir tarafının, yani sahada zemine basan bir tarafının, bir zemininin, bir, bir, bir tabanının olduğunu söylemek lazım. Neden? Çünkü Bir şekilde Afganistan'dan gelen insanların profiline baktığımız zaman e, bunların e, uluslararası istihbarat örgütleri tarafından e, kullanılabileceği, kullanmak istenebileceği e, gibi bir gerçekle karşı karşıyayız.
Evet.
Ama bunu e, Afganistan'dan gelenler e, arasında mülteciler için, yani Taliban'dan e, kaçanlar ya da Afganistan'da herhangi bir şekilde bir baskı altında olduğunu düşünerek kaçanlar e, için ya da göçmenler için kullanmıyorum. Ama burada şu da çok önemli.
Hı hı.
Aslında bütün bu tartışmaların olmaması gerekiyor. Neden? Çünkü muhalefetin bu e, iddialarda bulunmasının sebebi iktidarın bu konuda net bir tavır ortaya koymaması. Yani e, bu bizatihi hani sizin sorduğunuz soruda Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın e, yani bir şekilde e, konuşması daha sonra çelişik görülebilecek bir takım ifadeler kullanması.
Evet.
Ne yapması gerekiyor? Çünkü iktidar sahibi olarak, devletin e, şu anda yöneten aygıtı olarak, devlet birimlerine e, emir verebilecek birisi olarak şunu ortaya koyması gerekiyor Cumhurbaşkanı'nın. Net bir biçimde Afganistan'dan gelenlerle ilgili olarak bir profil çıkartılır, bu halka anlatılır ve bu profilin halka anlatılabilecek tarafları vardır yoktur ayrı bir mesele. Yani devletin güvenliğini ilgilendiren meseleler tabii ki gizli kalacaktır. Ama şöyle bir şey var. Burada kimlerin mesela İltibanla, e, Taliban'la e, iltisaklı olduğu, kimlerin uluslararası istihbarat örgütleri tarafından kullanılabileceği, kimlerin Türkiye'nin şu anda dini anlayışına ya da sosyal anlayışına aykırı bir anlayış içerisinde olduğu, dolayısıyla toplum açısından e, potansiyel bir tehlike e, yaratacağını e, saptamak ve bunları diğerlerinden ayırmak bizim e, istihbaratımızın işi, bizim devlet güvenlik birimlerimizin işi.
Evet, evet, tabii. Tabii.
Dolayısıyla bunlar yerine getirilmediği için muhalefet ya da e, partiler düzeyinde olmasa da muhalefet e, bunu dile getiriyor sık sık ve bunda e, maalesef bir gerçeklik payı da var. Yani buna dikkat etmek gerekiyor. Şimdi Türkiye daha önce e, hatırlayacak olursak Suriye'den gelen e, bazı e, örgüt üyeleriyle evet işbirliği yapıyordu. Hala da aslında Suriye topraklarında bu işbirliği devam ediyor. Diğer yandan Türkiye'nin gerçekten de Taliban'la Afganistan'da e, çok sıkı bir işbirliğine girmek istediğini biliyoruz. Yani bunun diplomatik tabii bir takım sebepleri var, ekonomik bir takım sebepleri var ki Taliban e, sözcülerinden birisi bugün e, bunu da ifade etti aslında. Yani Türkiye ile işbirliği yapmak istediklerini enerji alanında, sağlık alanında, başka bir takım alanlarda e, bu Türkiye ekonomisini düşünecek olursak gerçekten açılacak bir pencere olarak görülebilir. Ama bunun e, şey e, bunun yan etkileri de var. Yani bunu, bunu dikkate almak lazım. O da şu: Taliban anlayışı Türkiye'de bir şekilde e, kamuoyunda e, legalize edilmeye çalışılıyor ya da e, Taliban imajı yumuşatılmaya çalışılıyor. Eğer iktidar Taliban'la sadece böyle bir ilişki içerisine girdiğini e, empoze ederse ya da bunu açıklarsa bu gerçekten de e, Türkiye'de kamuoyunu rahatsız edecek bir konudur ki rahatsız ediyor zaten.
Tabii.
Muhalefetin aslında yüklenmesi de bundan dolayı bu zeminde görmemiz gerekiyor bence bu tartışmaları.
Ve bu zeminde de o zaman diğer meseleleri de belki böyle okumak da lazım. Ya az evvel dediniz ya Taliban konusunda. Taliban'la görüşmelerimiz oldu. Bundan sonraki sürece yönelik bu tür görüşmeleri yapabileceğimizi söyledik. Derdimiz o ki bütün buralarda şu anda ölümden uzak bir adımın atılmış olması bana göre Afganistan'ın en öz- önemli kazanımıdır diyor Sayın Cumhurbaşkanı'nın bugünkü ifadeleri. Yani hani Taliban'la görüşülecek mi, ne olacak vesaire derken aslında zaten bir temasın olduğuna dair e, ifadeler olarak okumak mümkün herhalde bütün bunları.
Kesinlikle, kesinlikle. Uzun zamandır aslında görüşülüyordu zaten.
Var.
Yani zaten hani bizim orada sonuç itibariyle bir e, diplomatik misyonumuz var. Doğal olarak bütün taraflarla da bu e, misyon görüşecektir. Ama bizim göz ardı ettiğimiz şöyle bir tehlike söz konusu. Yani Türkiye bu hatayı Libya'da yaptı, Suriye'de yaptı e, ve şunu da söyleyeyim, e, Libya ya da Suriye nezdinde, daha doğrusu Orta Doğu nezdinde Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri gibi ülkelere karşı da yaptı. Nedir bu? E, bu ülkeler içerisinde, Irak için de aynı şey geçerli. Bu ülkeler içerisinde devletle muhatap olmak yerine ya da halkın herhangi bir şekilde seçimle getirdiği ya da bir şekilde gelen yöneticilerle muhatap olmak yerine bu ülkelerde bir takım alternatifler yaratarak ya da alternatifler görerek o e, kesimler, o oluşumlar, o partiler, o muhalefet ya da o şahıslar e, muhatap alındı. Şimdi aynı şeyi biz Afganistan...
Ama burada da ihvancı bir bakış açısının rehberlik ettiğini görüyoruz aynı zamanda.
Tabii, evet, tam da onu kastediyorum. Yani bunun mesela biz hiç işe yaramadığını gördük Orta Doğu'da.
Evet.
Türkiye'yi biraz daha yalnızlaştırdı bu. Şimdi bugünlerde dikkat edecek olursak bakın Mısır'la görüşme yapmaya çalışıyoruz. Mısır'la aramızı düzeltmeye çalışıyoruz. Suudi Arabistan'la aynı şekilde aramızı düzeltmeye çalışıyoruz. Birleşik Arap Emirlikleri temsilcisi daha yeni geldi Türkiye'ye görüşme yapmak üzere.
Doğru.
Şimdi eğer gerçekten de Birleşik Arap Emirlikleri ile görüşmemiz gerekiyorsa neden birkaç yıldır Türkiye'yi yalnız bıraktınız? Neden işte Mısır'la tek görüşmemiz gerekiyorsa Mısır'ın terör örgütü olarak gördüğü, kendisinin e, ana e, hayati güvenlik sorunlarından birisi olarak gördüğü Müslüman kardeşlerle işbirliği yaptınız ya da İstanbul'da bunları ağırladınız. Yani bunlar büyük diplomatik hatalar ve bunların sonucunu da şu anda görüyoruz.
Evet. Anlıyoruz.
Diğer yandan işte Libya'da Sarraç tarafı tutuldu, Hafter tarafına karşı savaşıldı ve şimdi Sarraç ve Sarraç değil ama Ulusal Mutabakat Hükümeti'nin Hafter tarafıyla oluşturduğu ortak komisyon Türkiye dahil yabancı askerlerin çekilmesini istiyor. Bakın bütün bu sonuçlar bize negatif olarak yansıyor. Şimdi biz Şeyde Afganistan'da nasıl bir hata yapıyoruz? Taliban'la muhatap olarak bir hata yapıyoruz. Oysa Afganistan koskoca bir devlet, koskoca bir devlet Afganistan.
Ne yapmak gerekir peki? Heh.
Yani tarafların hepsiyle ta- şey yapmak gerekiyor. Temas halinde olmak gerekiyor. Mümkün olduğunca yapıcı olmak gerekiyor. Mümkün olduğunca bizim herhangi bir taraf e, lehine ya da aleyhine faaliyet içinde bulunmamamız gerekiyor. Ama e, şu ana kadar Türkiye'nin ya da Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yaptığı açıklamalarda bunu görmüyoruz. Dikkat edecek olursak e, Cumhurbaşkanı Erdoğan Afganistan'la e, bir diplomatik ilişkiden bahsetmiyor.
Evet.
Taliban'la bir ilişkiden bahsediyor ki bu gerçekten çok tehlikeli bir söylem. Yani ileride gerçekten Türkiye'nin başını ağrıtacak bir söylem. Çünkü Taliban'ı Türkiye'de terörist olarak tanımlıyor. Yani şimdi siz düşünebiliyor musunuz?
Tanıyor tabii.
Sizin terörist olarak tanımladığınızın, yani devletinizin terörist olarak tanımladığı bir örgütü Cumhurbaşkanınız muhatap alıyor. O zaman demezler mi yarın mesela niye P Y D'yi muhatap almıyorsunuz ya da başka bir takım örgütleri muhatap almıyorsunuz demezler mi? Çünkü onlar için de aynı.
Yani orada da ben değil devlet görüştüm gibi bir şey söylenemeyecektir büyük ihtimalle.
Tabii tabii.
Peki Türk askerinin orada kalma ihtimaline ilişkin öngörünüzü de birkaç cümleyle alayım mı hemen hızlıca?
Ya askerler orada kalacaktır. Şimdi Taliban'dan da gelen olumlu bir takım e, şeyler var, mesajlar var. Hı hı. Asker orada kalacaktır. Ama askerin misyonu, yani Amerikan ordusunun misyonundan çok daha uzak tabii. Yani onunla alakası olmayan bir misyon olacaktır. Sonuç itibariyle bir havaalanı e, şeyi tanımlaması yapılacak zannediyorum. O bölgede askerlerimiz kalacaktır. O bölgede e, bir, bir şekilde Türkiye ile Afganistan arasındaki bu e, temaslar içerisinde güvenlik koordinasyonunu da sağlamaya çalışacaktır. Onun dışında ben özel bir misyon yükleneceğini zannetmiyorum. Eğer yüklenirse bu Taliban'ın felsefesine de aykırı olacağı için Türk askerine yönelik bir takım e, eylemler de olacaktır. Bu gerçekten e, hiç kimsenin istemediği bir durum Türkiye'de.
Peki. Çok teşekkür ederiz Musa Bey, sağ olunuz katkılarınız için.
Ben teşekkür ederim.
Kolaylıklar diliyoruz.
Kolay gelsin.
Sağ olunuz efendim. Şimdi e, Musa Özuğurlu'nun
İyi akşamlar.